Muz Oyuncu hepinize merhaba arkadaşlar. Sims üçün yeni bölümde hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından tekrar sizlerle beraberim. Bir elimde mouse, bir elimde iSim. Başlayalım. Bu arada yine bu uyuyor da ben iki gece atlatmış oldum maalesef. Yani siz o en sonki bölümden iki gece sonradaki gece izlemiş oluyorsunuz. Benim lanet olası video çekme programım yüzünden gerçekleşti bu olay. Hepinize özür diliyorum. Ben kırk beş dakika falan yani öyle boşa gitti. Çektim abi. İşte editledim. Introyu, introyu her şeyi ayarladım. Sonra bir şey oldu. Bir izledim. İşte şu yarıya kadar oyun, yarıdan sonrası kapkara bir alan. İşte orada Sims'in şeyi, editleri falan. İğrenç bir durumdu. Öyle yani. Kusura bakmayın tekrardan. Şimdi bu Behzatçı arkadaşımız, Adam Ç arkadaşımız uyansın. İşte burada başka bir resim vardı. Ben buna bir resim yaptırdım. Sonra kendi kendine başlamış resim yapmaya. Böyle buluttan bir, bir şey çizmiş. Anlam veremedim. Bilgisayar aldık. Ee, yazarlık yapmaya başladık. Şöyle göstereyim. Ee, yazarlıkta hatta üçüncü seviye olduk. Ondan sonra evin içerisinde başka bir gelişme olmadı. İş hayatı aynı. Polislik. Saatte kırk yedi aldığımız. Kokuşmuş tabakla beraber. Ve bu arada bayağı bir bu acıkmış. Sen bir omlet miydi neydi unuttum onun adını. Krep krep. Heh, krepti galiba. Krep yap. Ne diyor? Aşçılıkta seviye atla diyor. Tamam. Büyük ihtimalle seviye atlar. Evet. Atlar. Hızlı kardeşim. Yapsın o. Seviye atlar büyük ihtimalle. Evet. Atladı. Güzel. Bu bölüm şeyde bu böylece bitirmiş olduk. Resim yap diyor. Tamam. Onda bir şey yok ki. Gel buraya continue'de yapalım işte. Gel. Bayağı bir şey ya. Abo. Neyse dayı sen git ya. Bugünlük az para kazanalım. Heh, ye biraz. Gitti mi bu adam? İki dakika bekleteceğiz seni dayı ama. Kusura bakma ya. Oo gitti. Saat kaç? dokuz. on olacak biz işe gidene kadar.
İşimize düşüş yaşamayalım. Hı. İyi. Yine az alacağız da. Neyse. Ee, bu neymiş? Bunu zaten yapıyoruz şu an. Yazıyoruz bunun, bununla ilgili bir kitap. Ee, bu ne? otuz dolara kitap. Bu uzun iş ya. Bunu salla. Ee, çalışsın o. Abi kim? İlk defa görüyorum bunu. Hayret gitti. Sesin gitsin abi. Ee, burası neresi ya tam olarak haritada? He, şey. Kütüphane sanırım. Kütüphane miydi? Aynen. Hadi sen kaçtan kaça kadar çalışıyorsun? Ha, dokuzun üçe kadar çalışıyormuş bu. Daha güzel bir meslek yok ki şöyle iyi para veren. Mecburen polis olduk. Şu olmaz, yazarlıkla resimlikle çok para var ya, zengin olduktan sonra iş yapmayı da. Güzel, ne kadar aldık? Aa, göremedim. Ha, iki yüz kırk dört almış. İyi. Bir dakika, bir saniye, ben şöyle bir hesaplama yapayım. Ee, hesap makinesini açayım bir yandan. Şimdi dokuz, altı saat çalışıyor. kırk yedi, kırk yedi ee, çarpı altı, iki yüz seksen iki almamız gerekiyormuş hesap makinesinin söylediğine göre günlük. Ne yapıyor? İyi, şunu da çöp at. Hmm, açsın sen sanırım. Yok yok, resme gitme. Şunu clean up yap. Şöyle bununla beraber. Böyle değil mi? Değil galiba.
Şunu da buzdolabına koyalım. Şurayı temizle. E kusura bakmayacağım, bu kadar paraya bu kadar şey. Kardeş. Güzel. Parlattı. Helal olsun. Şimdi gel. Burada resim yapabilirsin. Hem de şunu tamamlamış olur. O görevi. Pıt. Evet. Sen, ben senin ne çizdiğine de anlam veremedim. Bitsin de öyle bir bakalım. Hmm. otuz dolar edermiş galiba buna. otuz similyon yani. Satalım. Zaten bir boka benzemedi resim. Güzel. Bok yoluna otuz milyonumuz oldu. Ne güzel işte. Bir de bir, bir tane büyük yap. Güzel. Zevkli iş ya. Çiz çiz sat. Çiz çiz sat. Çiz çiz diye söyleyemedim. Neyse şimdi bırak bunu. Aç mısın? Aç herif ya. yedi yirmi dört yemek yiyor. Öküz herif ya. Sonra bir shower. Sana uyku yok bu akşam. Sonra da bir uyu. Ha bunlar, bunu da bıraktı burada. Git zıbar hadi. Arkadaş bakımından da bu zaten partner mi değil mi belli değil yani, iş arkadaşı. Baksana şuraya. Yani en ufak bir arkadaşlık ilişkisi bile değil, yok yani. En azından bunda biraz var yeşil. Kimmiş bu? Kim bu? Pauline diye biri. Neyse o arkadaş zıbarsın. Kokuşuk kokuşuk bıraktı bunu da burada. Neyse. Şöyle yapalım. Ne diyor? Right. Ya iyi tamam, bunu tamamlayacağız zaten. Um, enter the shed restaurant with your best meal. Dive through altı elli dokuz. Şunu yapsak mı gitsek? Ya, neyse. Sonra hallederiz onu. beş bin şeyimiz var.
Neyse şimdi bunlardan bir şey yapmaya gerek yok. Sonra senin şey yoksa şunu temizle. Sonra gel şuraya. Hmm. Bu muymuş? Neyse yap bunu. Bununla ilgisi yok galiba. Salla şunu ya. Meal party yap diyor. Yaparız. E çok arkadaşımız yok ki yani. Boşu boşuna yapmış oluruz. Saat gecenin beşinde kalkıyoruz ya. Oh daha bugün işin bir de ikinci günü. O bu kitap bitmez ya. Başladık biz buna bak. Geçen bölüm işte. Çekemediğim bölümde başladık. Bitmez ki bu ya. Şuraya bak daha yarı, yarılasak. Neyse yarılayalım. Güzel. Tamam. Git hadi işe git işe. Ne diyor? Level. Um, level. Yüzde yirmi bir günlüğüne yüzde yirmi indirim mi diyor? Evet galiba. O zaman biz de buradan sonra ne yaparız? Go to the supermarket yaparız. Ya biz ne biçim polisiz ya? Ne bir devreye çıkıyoruz, ne bir şey yapıyoruz. Bütün gün şu binanın içinde takılıyoruz öyle. Dur dur. Binanın içini dikizleyelim. Kimse yok. Ne biçim polisiz biz ya? İnsan devreye çıkar değil mi? Yani şey yapar. Sonra oradan eve git. Hmm-hmm. İyi, aa açlığı ne çok doldu. Ne yaptı ki bu? Herhalde orada bir şeyler yedi. Çalıştığı için tabii ki sosyalleşiyor. Hadi be, ne bitmek bilmez işmiş ya. Ah bitti. Ne oldu lan? elli beş mi alacağız artık saat başı? Bakayım. Oo vallahi, oo süper lan. Güzel güzel. Saat başı elli beş alacağız artık. Pro. Güzel, hoşuma gitti. Ne yapalım? Apple.
Hmm, bunu bilmiyorum. Pasta, tomato, balıklar. Aynen. Peti. Yok. Roast. Oh! iki yüz seksen üç milyon. Oh! Neyse eve git. İyi alışveriş yaptık ha. Niye aşağı yapıyorum ki? İstemiyorum onu yapmak. beş level. İşinde beş level oldu ya. Uğraşamam onunla ya. Salla bunu da. Güzel. Şimdi bu şeyleri dolaba sıkıttıralım. Uy, insan çiğ çiğ soğan mı yer lan? Yeme yeme. Ee, yiyor artık. Ha, o Carol'un olayı gibi o kadar şey yapamam yani. Çiğ soğan yiyemem. Ya öyle bütün soğan yemem yani. Kafam karıştı. Bir şey söyleyemedim. Oh, çiğ patates yiyoruz. Oh, güzel. Yiyelim. Çiğ patates en sevdiğim şeylerden bir tanesidir. Evet. Burada workout yap. Yok yok. Heh. Şuraya bir tane, bir saniye. Arkadaşı da böyle maksimum olayı gibi bıraktık burada. Bir adet çöp tenekesi alalım. Ne diyor? Stupid. Oh. Yemek mi yapsa ya bir tane? Aynen yemek yapsın. Oh. Ya dayıya bak. Gençler size televizyon keyfi.
Hep aynı hareketi mi yapıyorsun sen ya? Aynen. Bırak bırak. Onunla mı uğraşacağız ya? Hadi. Heh. Böyle tavuklu mavuklu bir şey yapamıyoruz mu ya? Oo tost. Yanık tost. Abaza herif seni. At çöpe, Allah cezanı versin senin ya. Allah cezanı versin ya. O yazarlıkta dört olmuşuz. Güzel. Şimdi bizim neyimiz var? Uykumuz var mı adamın? Var. Her zamanki gibi. Uykusu var kendisinin. Güzel ya. Şey yaptık yani. Paramızı yükselttik. elli beş yaptık saatte. Çok güzel oldu bu olay ya. O internette çocuklara böyle va aa, zengin oldum diye yapan. Onun gibi olacağız yakında. Ev çok boş geliyor bana ya. O kadar bak yaptık ettik. Ama bana çok boş bir ev gibi geliyor. Neyse bir şey olmaz. Şimdi şu bilgisayarı bir değiştirsek mi acaba? Yapamıyoruz ki. <laughs> iki bin. <laughs> Ben başını değiştiririm onun başını. Şuna bir gitmek isterdim. Ama artık gidemiyorum. Hmm. Daha sekiz saat varmış işe gitmeme. İyi. O iki gün sonra adult olacağız. Şimdi neyiz? Young adult. O zaman bizim kendimize bir eş bulmamız gerek. Çünkü evlenince de para veriyorlar. Bayağı para veriyorlar. Bir de şu olay var. Hmm, şu olay var. Şurada bayağı bir şeyler oluyor. Onlar satıp da bayağı bir paramız olabiliyor yani. O yüzden yani para ve şey için. Yani sadece para için evleniyorum şu an. Ay biyografi. Yazarız sonra bunun biyografisini.
Şuna bir continue yap da şunun şeyi yok. Tamam. Yeter bu kadar resim. O zaman madem kararımızı verdik. Gelemiyormuş. Niye? Oh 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 oh. Gelmezsen gelme, ne diyeyim yani. Bu da mı gelmiyor? Zaten şunu salla. Yok yok. Onu yapma. Sen burada yaz yaz. Şunu yap. Adam's birthday. Daha iki gün var. Ana. What the fuck? Oh yetmiş. Aa! Amir gibi bir şey olduk galiba lan. Üniformamız değişti. Aynen ha. Oh pro. Bak. Diyordum. Niye hani herkes üniformayla do-, üniformayla dolaşıyor, biz mal mal şeyle dolaşıyoruz diye. Biz de üniformalı olduk. Üniforma. Üniforma gibi oluyor. Neyse. Özellikler. İyi sıraladık özellikleri ya. Atletik, artist, şanslı, işte, sportif, pezevenk, karizmatik işte, pezevenk, brave. Oo, birileri limuzinle dolaşıyor. Adam's partner lost will easy cases. Yardım eden. Biz neredeyiz? Buradayız. Hmm. Saat hadi be, çıkalım artık şu işten. Ve olsun, güzel para alıyoruz ya, o bana yetiyor. Güzel. üç yüz yirmi dokuz milyon, bayağı pro. Üniform, üniformayla falan dolaşıyoruz ya, baksana üniforma falan. Çok şekil olduk. üç yüz yirmi dokuz geliyor saatte. A, ya saat yani altı saat boyunca söyleyemedim.
Şunları da sepetle. Okuduğumuz yok. Şunda bir şansımızı bir daha deneyelim. Biz işten çıktıysak onun da işten çıkmış olması lazım. Mantıken.
<laughs> Jeeves a ding.
İyi tamam.
Uh, Yebble Mebs. Sipsy.
Hadi hadi kapat kapat. Üstünü de değiştir. Heh, git şimdi resim yap. Ya dur, resimden daha önemli bir şey var. Yazı yazmak. Dur. Bu gelmiş.
Black Snore, New Weeboo.
Gnor.
Şimdi. Aa, aa yanlışlıkla gönderdim. Bunu trolleyelim mi? Bu da gelmeyecek tabii ki de. Yanlışlıkla yanlış şeye bastım ya. Neyse. Şu kitabı bitirsin bari bu. Biter mi ki? Bence biter. Zorlasak biter. Geçen bölümde bir kitap bitirmiştim. on parası da geldi yani. Güzel. on beş de geldi. Mezarlıkta iyi para olduğunu duydum yani. Güvenemiyorum yani. Bakalım ne kadar gelecek. Aa, bilgisayar bozuldu. Oh my god. Neyse sen şurada bir duşa girip uyu. O kadar yazı yazdık ki bilgisayar bozuldu artık. Şimdi, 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 şimdi. Hmm, neyse. Şey yapsın o. Uyusun.
Ya da bir dakika ya. Şimdi o uyusun. Aynen aynen. Kalkmasını beklemeyelim. Bu bölüm burada bitirelim. Şimdi aklıma geldi bitirmek. Bayağı da uzun olmuştur yani bence. Üç, kaç? Üç gece mi oldu? Üç, dördüncü mü oluyor emin değilim. Aynen bitirelim burada. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yani buraları hızlı geçiyorum. Beğendiyseniz beğendiyseniz videoyu ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan izlediğiniz için bize teşekkür ederim. Tekrardan beğendiyseniz beğendiyseniz videoyu ve kanalıma unutmayın. Bay bay.